Merhabalar hanımlar, İğne ile kuyu kazıyorum'a hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizler için yine çok gösterişli bir oyanın yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben oyamızı mat fuşya tonlarındaki düz renk yazmaya uygulayacağım. Şöyle ebruli kesme boncuklarım var, onları kullanacağım. Ben oyamızın ön hazırlığı olarak bir tane dağımızı yaptım ve boncukları bu şekilde yerleştirdim. Şimdi sizlerle beraber ikinci dağımızı yapacağım ve orta motifle uyumuna gerçekten bayılacaksınız. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin, pişman olmayacaksınız. İpimin markası çizmeli. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen yapılışına geçeyim. Ondan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil butonunu aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün gösterişli oyalardan anında ilk sizin haberiniz olacaktır. Beğeni ve yorum yapa- yaparak bana destek olan arkadaşlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Boncuklarımı ve ipimi kenara alayım, bana engel olmasınlar. Şimdi gelelim oyamıza. Görüntümü de iyice sabitleyeyim. Oyamın ön hazırlığı olarak ilk önce zemin zürafasını geçtim. Üzerine bir sıra sıralı filiz yaptım. Sıralı filizlerin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. Üzerine boş bir sıra zürafa daha geçtikten sonra gördüğünüz gibi dağımızı yaptım. Ve boncukları bu şekilde yerleştirdim. Şimdi sizlerle beraber ikinci dağımızı yapacağım. Araya üç tane boş zürafa bırakarak dağımıza başlıyorum. Şöyle yazmamı da çevireyim. Diğer yöne doğru yapayım. Daha iyi olur. üç tane zürafayı boş bıraktıktan sonra şimdi dördüncü ipimi sabitliyorum. İlk önce boş zürafaları yapacağım. Bakalım sayacağım kaç tane zürafa yapmışım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane boş zürafa yaptıktan sonra boncuklu zürafa yapacağım. Evet, beş tane zürafamı yaptım. Şimdi bir tane boncuk alacağım. Altıncı zürafaya bir tane boncuk alıp araya üç tane boş zürafa daha yapacağım.
üç tane zürafa yaptıktan sonra tekrar bir tane boncuk alarak boncuklu zürafa yapıyorum. Sizler bu modeli isterseniz kum boncukla da yapabilirsiniz. Kristal boncukla da yapabilirsiniz. Kristal kesme boncukla da yapabilirsiniz. Siyah boncukla da yapabilirsiniz. Uyumu gerçekten güzel. Hangi boncuğunuz varsa onu değerlendirebilirsiniz. üç tane zürafamı boş bıraktıktan sonra dördüncüye tekrar boncuk aldım. Ve burada kalan boş zürafalarımı tekrar yapıyorum. beş tane de bu kenara yapıyorum. beş tane diğer kenarda, beş tane de bu kenarda boş zürafa yapıyorum. Şöyle yazmamı çevireyim. Dağın kenarına bir tane boncuk alıyorum. Şöyle görüntüm çok net değil. Ben net, netleştireyim. Dağın kenarına bir tane boncuk alarak geri dönüyorum. Filizin içerisine boncuk aldım ben. Boş zürafalarımı yapacağım. Boncuğumu diğer tarafa iterek şöyle yanına ipimi sabitliyorum. Bakın boncuğumu diğer tarafa ittim. Bir tane zürafa yaptım. Şimdi bir tane boncuk alacağım. Boncuklu zürafalarımız da diğer zürafalarla aynı boyda olsun. Yoksa dağımızda toplanmaya da çekilme olabilir. Ortaya iki tane boş zürafa yapıyorum. Buradaki boncuğumu da düğümüme doğru iterek boncuk alacağım. Ve diğer tarafına ipimi sabitleyeceğim. Bakın boncuğumu bu sefer düğümüme doğru itiyorum.
Tekrar boş kutucuklarımı yapacağım. Ve dağın kenarına tekrar filizin içerisine boncuk alarak geri döneceğim. Ben şimdi bunu kamera arkasında yapayım. Boş kutucuklarımı da yapayım. Tekrar şu ortaya geldiğimde boncukları nasıl yerleştirdiğimi göstereyim. Evet, ben boş kutucuklarımı yaptım. Dağın kenarına filizin içerisine bir tane boncuk alarak geri döndüm. Tekrar boş kutucuklarımı yaptım. Şimdi boncuklu kutucuğun yanındayım. Bakın bu taraftan gelirken muhakkak şöyle boncuğumu diğer tarafa iterek yanına ipimi sabitliyorum. Tekrar boncuk alıyorum. Ve şöyle yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Ortaya bir tane boş zürafa yaptıktan sonra tekrar bir tane boncuk alıyorum. Böylece ters V harfi yapmış oluyorum. Tekrar boş kutucuklarımı yapıyorum. Şimdi ben bunu tekrar kamera arkasında yapayım geleyim. Evet, tekrar boş kutucuklarımı yaptım. Dağın kenarına yine filizin içerisine boncuk aldım. Ve aynı şekilde boncuğumu diğer tarafa iterek tekrar yanına zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum yine. Şimdi ters V harfimiz için bu son sıramız. Daha sonra boş bir tane sıra yaptıktan sonra diğer düz V harfine başlayacağım. Şimdi araya herhangi bir boşluk bırakmadan tekrar boncuk alıyorum. Ve boncuğumu bu defa bu taraftaki boncuğumu her zaman düğümüme doğru iterek diğer tarafına ipimi sabitliyorum. Şimdi tekrar boş kutucuklarımı yapayım. Evet, tekrar boş kutucuklarımı yaptım. Ben videomun çok fazla uzamasını istemediğim için bunları kamera arkasına yapıyorum. Tekrar boncuğumu ortaya doğru iterek kenarına şöyle zürafa yapıyorum. Bakın bu defa boncukların üzerinden atlayarak bu diğer boncuğumu da şu boncuğa doğru iterek üzerinden diğer kenarına ipimi sabitliyorum. Bakın bu şekilde tek zürafa halinde içerisine hapsettim. Ve ilerliyorum. Şimdi boş kutucuklarımı yapacağım. Bu üzerine bir sırada boş zürafa geçeceğim dağımızı. Kenarlarına her zaman boncuk alarak ilerliyorum.
Bir sıra boş zürafa da yaptıktan sonra daha sonra düz V harfimiz için ipimi sabitleyip geleyim. Evet, boncuklu zürafa, boncuklu sıramızın üzerinden bir sıra boş zürafa geçtim. Bakın bu sırayı geçtim. Boş zürafalarımı dört tane yaptım. Beşinciye iki tane boncuk alacağım. Tek tek almıyorum, iki tane alacağım. Yanındaki zürafaya ipimi düğümlüyorum. Bir tane zürafanın içerisine iki tane boncuğu koymuş oldum. Şimdi boş zürafalarımı yapıyorum. Boş zürafaları yaptıktan sonra kenara her zaman bir tane boncuk alarak filiz yapıyorum. Yazmamı çevirdim. Şimdi boş zürafalarımı yaptım. Bakın üç tane zürafamı yaptıktan sonra boncuklu zürafanın yanına geldim. Bir tane boncuk alacağım. Ve bir önceki sırada iki tane boncuğu almıştım. Şimdi ikisini ayıracağım ve ortasına ipimi sabitleyeceğim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Boncuğu aldıktan sonra boncuklu zürafanın hemen yanındaki zürafa ipimi sabitledim. Şimdi tekrar boş kutucuklarımı yapacağım. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Boncuklu zürafanın yanına geldiğim zaman boncuğumu her zaman düğümüme doğru iterek, bu taraftakini düğümüme doğru iterek bir tane boncuğu böyle sabitliyorum. Evet, ışıktan dolayı yazmanın rengi bir değişiyor. Bir mor oluyor, bir e, fuşya oluyor.
Şimdi boncuklu zürafanın üzerine bir tane boncuk aldıktan sonra ortaya bir tane zürafa yapıyorum. Bu boncuğumu diğer tarafa iterek yaptım bunu. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Ve şöyle yanındaki zürafayı ipimi sabitledim. Tekrar boş kutucuklarımı yapıyorum ve dağın kenarına da bir tane filiz yapıyorum boncuklu olarak. Şimdi bu sıramı bu şekilde ilerleteceğim. Boş kutucuklarımı yaptıktan sonra bir sıramız kaldı. Zaten toplamda dört tane boncukla yapmış oluyoruz. Son sıramızı da sizlerle yapayım. Daha sonra dağımızı bitireyim. Bir tane boncuk alıyorum tekrar dağın kenarına. Boş bir tane zürafamı yaptım. Tekrar boncuk alıyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Boncuğumu diğer tarafa iterek yanına ipimi sabitliyorum. Toplamda ortaya iki tane zürafa yapmış oldum. Ve tekrar boncuk alacağım. Buradaki boş zürafamı yapıp geri dönüyorum. Ve artık boncuk almayacağım. Toplamda dört tane boncuğumu aldım. Şimdi boş zürafa olarak dağımı bitireceğim. Sürekli boş zürafa yapıp dağın kenarına da filizleri alarak dağı bitireceğim. Bakın boncukların üzerinden de şöyle geçiyorum. Şimdi ben dağımızın kalan sıralarını yapayım, bitireyim, geleyim. Sizlerle beraber orta motifi yapalım. Evet, ben ikinci dağımızı da yaptım, bitirdim. Kenarlarına da boncuk aldım. Ve şimdi sizlerle beraber orta motifi yapacağım. Dağımın şöyle ilk filizine ipimi sabitleyeceğim. Boncuğu aşağı doğru itiyorum.
Şuradaki fazla ipi keseyim, kötü görüntü olmasın. Ve buradan dağımızın diğer ilk filizine şöyle bir geçiş yapıyorum. Çok fazla gergin olmasın ama çok fazla gevşek de olmasın. Boyunu ayarlıyorum bu şekilde. Daha sonra düğümümü sıkıyorum. Ben şimdi yuvanın üzerine bir kat daha geçeceğim. Modelimiz daha düzgün dursun istiyorum. Tekrar aynı yere geri geldim. Evet, yuvamın üzerinden bir kat daha geçtim. Yazmamı çeviriyorum. Yuvanın içerisine dört tane zürafa yapacağım. Bakalım. üç ya da dört, bakalım. Eğer çok sıkışık olacaksa üç tane. Sıkışık olmasını istemiyorum. üç tane zürafamı yaptım yuvanın içerisine. Buradan dağın ikinci filizine ipimi uzatıyorum ve bir tane yuva yapıyorum. Şimdi e, geçiş yaptım. Bu yuvanın içerisine tekrar geri geliyorum. Şöyle bir geri geldim. Yazmamı çevireyim. Diğer sıramızı diğer yöne doğru yapalım. Zürafaların üzerinden geçiyorum. Son zürafamı yaptıktan sonra diğer dağımızın ikinci filizine de ipimi uzatıyorum. Yine aynı şekilde şöyle bir geçiş yaptım. Tekrar yazmamı çevireyim. Yuvanın içerisine şöyle bir iniş yaptım. Bir tane zürafa yapmış oldum. Bakın, arttırma zürafa deniyor buna. Arttırma zürafa yaptım. Ve boş kutucuklarımı yapıyorum. Şöyle dağımızdan inerken şuraya yaptığım zürafaya da ipimi sabitledim. Ve tekrar dağın bir üst filizine şöyle bir geçiş yapıyorum. Tekrar yuvanın içerisine iniyorum. Bakın bu şekilde zürafa yaptım, indim. Tekrar yazmamı çevireyim.
Boş zürafalarımı yaptım. Tekrar bir üst filize geçiyorum. Şuradaki ipimiz çok fazla gergin olmasın, yoksa dağımızı bu şekilde büzüştürür. Ve tekrar yaptığım yuvanın içerisine şöyle bir iniş yapıyorum. Fazladan bir tane zürafa yapmış oluyorum. Ve tekrar boş zürafalarımı yapıyorum. Tekrar çevireyim. Bir sıra daha yapalım. Şimdi üzerine filizler yapacağım. Son bir sıra daha yapayım şuraya. Tekrar dağın kenarına, yani kenar filizine şöyle bir ipimi tekrar uzattım. Bu da son sıramızdı. Şimdi yuva yapacağım tam bu yaptığımız motifin ortasına. Şimdi sayacağım. Ee, tam ortaya geldiğimde yuva yapacağım. Evet, bu kadar yeterli. Bakın dört tane yaptım. Araya bir tane boş zürafa bırakıyorum. Ve şöyle hafiften büyük bir yuva yapıyorum. Hafif say- büyük sayılabilecek bir yuva. Boş zürafalarımı yapıyorum.
Tekrar yazmamı çevireyim. Son olarak dağımıza ipimizi, ipimi sabitledim. Şimdi boş zürafalarımı yaptım. Yuvanın içerisine toplamda on beş tane filiz yapacağım. Uzun sayılabilecek filiz yapacağım. on beş, on altı tam olarak sayısı fark etmez. Önemli olan çiçeğimizin düzgün durması. Ben şimdi şu uzunlukta şöyle ayarlayalım. Dağımızın filizine eğer denk geliyorsa, çok fazla arada mesafesi yoksa boyu yeterlidir filizimizin. Bakın bu şekilde yeterli. Ben şimdi yuvanın içerisine on beş ya da on altı tane filizi doldurup geleyim. Daha sonra sizlerle beraber üst kısmını yapalım. Evet, ben on beş tane filizi yuvanın içerisine doldurdum. Şimdi yaptığım son filizin tepesine ipimi sabitleyeceğim. Dağımızın denk gelen filizine ipimi sabitliyorum. Çiçeğimizi de daha birleştirmiş olduk. Yaptığım filizin içerisine geri dönüyorum. Şöyle yazmamı çevireyim. Üzerine yuvalar yapacağım. Çok fazla büyük yuva olmasın. Sadece zürafa boyunda üzerinden geçiyorum. Bakın. Şimdi her bir yuvaya bir tane boncuk alarak ilerleyeceğim. İlk zürafama ipimi sabitledim.
Ben şimdi bütün zürafaların üzerine boncukları yerleştireyim, tekrar geleyim. Bütün zürafaların üzerinden tek tek boncuklarla geçtim. Böyle bir görüntümüz oldu. İpimi de dağımın denk gelen filizine sabitledim. Şimdi yazmamı tekrar çevireyim. Ve tekrar bu boncukların üzerinden zürafa yaparak geçiyorum. Boncuğumu her zaman şöyle düğümüme doğru iterek diğer tarafına ipimi sabitliyorum. Boncuklar ters yöne bakmasın diye. Şimdi tekrar dağımın denk gelen filizine ipimi böyle bir sabitledim. Bakın böyle bir görüntümüz oldu. Şimdi oyamız için son sıramızı yapacağım ama ipim iğnemde çok fazla kalmadı. Şöyle ilk zürafaya iniş yaptım. Burayı göstereyim. İki tane filizi yapayım. Daha sonra ipimi iğneme alıp devam edeceğim. Bir tane boncuk aldım. Ve hemen diğer zürafaya şöyle bir N harfinde filiz yaptım. Tekrar boncuk alıyorum. Ve yandaki zürafaya tekrar iniyorum. Tekrar bir N harfi görünümünde aynı boyda bir filiz yapıyorum. Bakın boncuklu filiz. Bu şekilde yapıyorum. Tekrar boncuk alıyorum. Ve diğer zürafaya geçiyorum. Yine aynı şekilde N harfi görünümünde bir tane filiz yapıyorum. Aynı boyda olmasına dikkat edelim. Ben şimdi ipimi iğneme alayım ve bütün zürafaların üzerinden bu şekilde N harfi görünümünde filizlerle geçeyim. Boncukları da alayım. Daha sonra geleyim. Hem oyamız için fiyat bilgisi vereyim hem de videomu bitireyim.
Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de çok beğenmişsinizdir. Şöyle dağın içerisine V harfi şeklinde bir düz V harfi, bir de ters V harfi şeklinde e, boncukları yerleştirdim. Filizlerin tepesine de bu şekilde filizler yaptım. Boncukları dizdim. Bence çok yakıştı. Sizler de mutlaka en kısa zamanda yapın diyorum. Gelelim oyamız için tahmini fiyat bilgisine. Aşağı yukarı böyle bir model, böyle bir işçilikte yüz otuz yüz kırk liraya yapılabilir. İki kenar için söylüyorum bu fiyatı. Sizin el emeklerinize asla fiyat biçmiyorum. Tahmini fiyat bilgisini veriyorum. Yörenize göre fiyat değişebilir. Daha ucuz da yapabilirsiniz, daha pahalı da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda, başka bir modelde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.